Değerli izleyenler, Sivas Gündemi programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Programımızın bugünkü konuğu AK Parti Gemerek Belediye Başkan Aday Adayı Mehmet Bozduman. Mehmet Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Evet, değerli izleyenler, malumunuz olduğu üzere iki bin yirmi dört yılında yapılacak olan mahalli ve idari seçimleri öncesi siyasi arena oldukça hareketli. Aday adayları başvurularını yaptı. Adayların kim olacağı merak ediliyor. Bütün siyasi partilerdeki hareketlilik sürerken özellikle Sivas'ta, merkezde ve ilçelerde özellikle AK Parti'nin adaylarının kim olacağı kamuoyu tarafından merak ediliyor ve önümüzdeki günlerde de bu aday adayla, adayların açıklanması bekleniyor. Mehmet Bey, siz de Gemerek'ten aday adaylığı başvurusunu yaptınız. Siz de kamuoyu gibi sürecin işleyişini ve sonuçların açıklanmasını bekliyorsunuz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Kendinizden izleyicilerimize bahseder misiniz?
Öncelikle e, Ekspres ve İrade gazetelerimizin bana bu vermiş oldukları davetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum. Ee, Yunus Bey, şu şekilde e, ben Gemerek'te doğdum. Bu yaşıma kadar da vatani görevimin haricinde hep ilçemizde durdum. Çeşitli sektörlerde çalıştım. İlk önce eğitim hayatından sonra e, çobancılık, çobancılıktan sonra maden, kömür ocağında çalıştım. E, bu arada ara boşluklarda yaz, yazın mesela, kışın orada maden ocaklarında, yazın da tarımla alakalı olan arazilerde çalıştım. Daha sonra kendimizi geliştirerekten inşaat işine girdim. İnşaatta ustalık yaptım ben uzun bir süre. Ondan sonra da e, tabii ki evlendik. Vatani görevimizi yaptıktan sonra evlendik. Üç tane çocuğum var, ellerinizden öper. Üç kızım var. E, ondan sonra matbaa ve reklam, e, Cansu Matbaa ve Reklam İşletmesi'ni kurdum. Onun bünyesinde de Gemerek Gündem Gazetesi. Bu arada üç tane gazete e, sahibiydik ama şu anda Gemerek Gündem Gazetesi altında yayın hayatımıza devam ediyoruz. Matbaa ve e, reklam sektöründe biraz geride kaldık. Çünkü gazeteye önem verdiğimiz için böyle devam ediyoruz. İlçemizde doğduk, ilçemizde büyüdük.
E, çıkmış olduğunuz yolda e, biz de başarılar diliyoruz Mehmet Bey sizlere. E, peki içinde bulunduğumuz siyasi arenayı, e, siyasi süreci e, izleyicilerimizle paylaşır mısınız?
Teşekkür ediyorum.
E, mesela siz bir iddia koydunuz ve e, Gemerek'te aday adaylığı başvurunuzu yaptınız, açıkladınız. E, Gemerek'e yönelik ne gibi çalışmalarınız, planlarınız, düşünceleriniz var? E, diyelim ki e, isminiz açıklandı başkan adayı olarak. E, bu süreçte Gemerekleri neler bekliyor, neler söylersiniz?
Şöyle e, baştan başlayayım isterseniz. Adaylığım söz konusu şöyle oldu. E, ilçede e, benim biraz önce de söylediğim gibi Gemerek Gündem Gazetesi'nin imtiyaz sahibi. Aynı zamanda muhabirliğini de yapıyorum. Ve de e, ilçede ilktir bu. İhbar hattını kurdum ben.
Evet.
İhbar hattına gelen bütün e, istek ve önerileri, şikayetleri bizzat kendim yerinde inceleyerek görüyordum. Gördüğüm için de e, halkımız, vatandaşlarımız tarafından bir talepte bulundular. Genç, dinamik, bir de çıtayı sürekli yukarıda tuttuk biz. Hayatımız boyunca insanlara faydalı olabilmek için. Böyle bir talep geldi, geldi. Tarttım, düşündüm. Gerekli görüşmeleri yaptım. Ailemle olsun, akrabamla olsun. Tanıdığım insanlarla, beni kırmayacak insanlarla e, yapabilir miyiz dedim. Hepsi de şu cümleyi kullandı. Yapan, daha iyisini yapan cümlesini kullandılar. E, böyle düşünceyle birlikte şu da vardı, hani görev e, verilmez alınır diye bir söz vardır. Biz şimdi ilçenin eksikliklerini görüyorsak, basın olarak biliyorsak, bunu da biz hani e, giderilmesini istiyorsak, giderilme noktasında da bize de böyle bir görev düştüyse, istiyorsa halkımız, ben bu göreve talip oldum bu şekilde. Başvurumu yaptım. Gerekli çalışmalarımızı yaptık. Sonra e, bu süreç tabii ki biz e, diğer beş tane aday adayı var şu anda partimizden, AK Parti'den. beş aday adayı da e, bazı prosedürleri partimiz yerine getirdi. Temel yoklaması. E, daha sonra da hani e, bazı araştırmalar yapıyorlar. Genel merkeze gittim. Çok güzel, çok ciddi bir çalışma yapıldığını gördüm. Onun üstüne böyle aday olduk. Hatta teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük bir mücadele veriyor oradaki e, büyüklerimiz. Teşekkür ediyorum onlara. Böyle bir durum olduktan sonra tabii ki e, ne yapacağınız konusuna geldiğiniz zaman biraz önce söylediğim gibi ihbar hattımızdan bütün olumsuzlukları ya da ihtiyaçları bizzat kendim yerinde biliyorum. Doğdum, büyüdüm ve de e, bizim ailem, mesela ben altı kardeşim, altı kardeşimiz de hala ilçede ikamet ediyoruz. Ben bilmesem bile kardeşlerim mutlaka biliyorlar. Onlar da ulaştırırlar. Yani problemleri, sıkıntıları bizzat biliyorum. Nasıl çözüleceğini de biliyorum. Neden? Çünkü Buralara kadar gelirken bazı sektörlerden geçerek geldim. Mesela bizim orada madencilik var, biliyorum. Çalıştım, gördüm. Nasıl bir zorlukların olduğunu, eksikliklerin neler olduğunu, tarımla alakalı biliyorum. İnşaat sektörünü iyi biliyorum. Hala ben e, hayvancılık ve tarımla bir iş kolum olarak da ona da devam ediyorum. Ondan dolayı da hepsini biliyorum aşağı yukarı. yüzde doksan dokuz diyebiliriz. Yani halkımızın isteyeceği talep ve önerilerinin hepsini yakından takip ettiğim için, bildiğim için, böyle de çözeceğim için zaten en büyük nokta, en büyük projede bu olduğunu düşünüyorum. İlk önce sorunu bilmek gerekiyor. Evet. Ya da halkımızın, vatandaşımızın istediğini bilmek gerekiyor. Bunu da bildiğime inanıyorum. Zaten vatandaşlarımız bizi biliyor. Yakından da takip ediyorlar. Bu konuda bir tereddüdümüz, bir kuşkumuz yok. Ve yapacaklarımıza gelirsek şöyle, ben tek başıma zaten bir hiçim. Ben topyekün e, ilçemde her konuda bu işi bilen, mesela eğitimle alakalı ya da e, tarımla alakalı, esnafla alakalı, e, burada kimler tecrübeli, beraber hareket ederekten problemleri peyderpey yavaş yavaş çözmemiz gerekiyor. Bunun en birincisi ilçemizdeki eksiklikler demeyelim de genellikle belediyeden e, beklenen, belediyenin görevleri arasında içme suyu. İçme suyu e, problemler vardı. Problemler kısmen çözüldü. E, eksik olan taraflar var ama çoğu yer çözüldü. Bir problem yaşamıyoruz. Ama içme suyu konusunda musluğu açtığımız zaman direkt bardakla halkımızın da tüketebilecek bir hale getirmeyi düşünüyorum. İçme suyu mesela. Birincisi bu. İkincisi bildiğimiz üzere yol. Yolla alakalı e, inşaattan geldiğim için kilit parke olsun, asfalt olsun, bu karışımların nasıl olduğunu, nereden tedarik edileceğini ve de nasıl ucuza mal edileceğini ben zaten yıllardır beri araştırıyorum. Bununla da alakalı devletimizden yoğun bir destek var. Bununla alakalı projelerimizi oluşturacağız, yukarıya sunacağız. İktidar partisinde olmamızın da bir avantajı olarak da bunları inşallah kısa zamanda iddia ediyorum. Yolla alakalı çok kısa zamanda mesela örnek vereyim. Bizim orada gurbetçiler var. Yazın tatile gelirler klasik olarak. Bu gelen insanlar e, bu yıl geldi, mesela iki bin yirmi dörtte geldi. iki bin yirmi beşte geldikleri zaman gerçekten burada ne olmuş diye onu düşündürteceğiz. Hatta e, öyle bir iz bırakacağız. Öyle büyük bir iddiam var. Onun dışında e, bilindiği üzere e, tabii ki belediyenin görevlerinden birisi de e, çöple alakalı. Çöpü almaları ya da e, caddelerin temiz olması. Bununla alakalı çok büyük bir projem var İnşallah. Destek alaraktan partimizden olsun, e, bizim oradaki çevremizdeki insanlardan olsun. Destek alaraktan da e, bu çöple alakalı büyük bir geri dönüşüm.
Daha ilerisini projelerim arasında. Bunun da analizini yaptık. Projelerimizi oluşturduk. Nasıl çözüleceğini yakından takip ediyoruz, görüyoruz, inceliyoruz. Bununla alakalı yapılan yerleri gezdim. Gazeteci olduğum için çoğu ilçelerden de bilgim var.
Sahaya hakimsiniz, ilçeyi biliyorsunuz.
Sokak sokak, cadde cadde o konuda bir eksiğimiz yok çok şükür. Tabii ki eksiğimiz olursa onunla alakalı projelerimiz olacak. Yani eksik taraflarımızı tamamlayalım diye. Biz bir elin nesi var, iki elin sesi var. Anlayış içerisinde bütün halkı barış içerisinde adaletli bir şekilde hizmet her tarafa yaymamız gerekiyor. Bunu yaparsak zaten halkla birlikte, insanlarımızla birlikte zaten herkes, ben e, taşın altına gövdemi koydum, onlar da kenardan serçe parmakları kadar yardım etseler zaten yaparlar. Ben biliyorum, halkımı, insanlarımızı tanıyorum. Yok demezler. Bunu yaptığımız zaman inşallah o işi de bertaraf edeceğiz. Problemsiz ve de o konuda e, katı atık e, e, çöp konusunda büyük bir değişim olacak. Onu da hissettireceğiz. Onun dışında e, kanalizasyonla ilgili e, büyük bir yatırım aldı ilçemiz. Buradan iktidar partimize çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten e, hatırı sayılır değil, büyük destekler oldu. Ondan dolayı problemler var. O problemler de çözülecek inşallah. Çünkü neden? E, belediyenin işletmeleri arasında, daha doğrusu belediyeye bağlı olan kum ocağı var. Hemen Kızılırmak'ın üstünde kurulu. Burada e, bununla alakalı altyapılar oluşturaraktan bu problemler de çözülecek. Onun dışında sorursanız, biraz önce de söyledim, eğitimle alakalı. Bizzat okul müdürleri, Milli Eğitim Müdürümüze, hocalarımızı bizzat tanıyorum. Sık sık okullarımıza ziyaret ederim. Çaylarını, kahvelerini içerim. Teşekkür ediyorum buradan da ilgi alakalarından dolayı. Onların da eksiklerini ya da bizden istediklerini biliyorum. Onları da beraberce, e, çünkü her konuyu anlamayabilirim ben. Orada da destek alacağız inşallah. Eğitim, tarım, sağlık, bunlarla alakalı ne varsa kısa süre içerisinde bu işleri bitirdikten sonra, mesela işsizlik, bu problemleri açtıktan sonra ondan sonra ilçemize ne gibi potansiyelleri ne? Mesela tarım, hayvancılık.
Potansiyel oldukça yüksek bir yer Gemerek bu noktada.
Onları devreye sokaraktan da inşallah işsizliği de böylece bitirmiş olacağız. Mesela katı e, çöple alakalı e, geri dönüşüm tesisini kurduğumuz zaman işsizliği bir nevi de orada çözeceğiz. Ama neredeyse işsizlik konusunda en küçük projemiz bu.
Evet.
Allah izin verirse inşallah geldiğimiz zaman çok farklı farklı adaylığımız kesinleşsin, bunu zaten halkımızla paylaşacağım. Ben sadece kısaca burada özetleyeyim ki hem vaktinizi almayayım.
Süre anlamında.
Bu şekilde düşüncelerimiz, fikirlerimiz var. Allah kısmet ederse böyle düşünüyoruz. Böyle de takip ediyoruz.
Şimdi Mehmet Bey, e, yani seçim sürecini bir gazeteci olarak siz de e, geçmiş dönemlerde yakından takip ettiniz. E, aslında e, yani halkta e, en büyük e, sorun teşkil eden konulardan bir tanesi e, adayların ya da aday adaylarının tanınıyor olmaması problemiydi. E, siz e, işte doğumunuzdan itibaren sürekli ilçede ikamet ettiğinizi söylediniz. E, ilçenin içerisinde yaşayan birisiniz. E, İlçenin bütün sakinlerini tanıyorsunuz. Sokak sokak, cadde cadde biliyorum dediniz. E, bu süreçte e, ilçede sürekli ilçede yaşamış olmak, bugüne kadar yaşamış olmak e, aday adaylığının sürecinde e, size bir katkı sağlayacak mıdır? Ya da e, şöyle söyleyelim, e, biraz daha konuyu genişleterek, yani seçilecek olan adayın e, ilçede sürekli var olması, e, o ilçenin gelişimi katkı, e, gelişimine katkı sunması anlamında e, katkısı daha fazla olur mu sizce? Sizin yorumunuz nedir bu konuda?
Şöyle, e, programın başında da söylediğim gibi aday olmadan önce halkımız, insanlarımız geldi, aday olmamı istediler. Evet. Israrla istediler. Bu istemelerin sebebi de benim tanınmamdan dolayı. Bizzat tanıyorlar beni. Ee, yakinen ikili ilişkilerim benim çok güçlüdür. Ve halkın istek ve önerileri olduğu zaman saat kaç olursa olsun oraya giderim, problem neyse çözmek için mücadele ederim. Bunu da insanlarımız görüyor.
Evet.
Görüyor ve tanıyor. Mesela bir olayla karşılaştım. Aday adaylığım açıklandıktan sonra bir tane abimiz geldi. Selam verdi ofisimde. Buyurun dedim. Annemin çokça selamı var dedi. Aleykümselam dedim. Annenizi tanıyamadım dedim. O da seni bilmiyor da dedi, öğrenmiş dedi. Bir markette karşılaşmışık. Markette alışveriş yapmış. Yaşlı olduğu için teyzemiz. Marketin de aracının orada olmadığını söylediler. Teyze dedim, nereye gidiyorum? Ben bırakayım dedim. Ya dedi olur mu dedi falan filan. Cevap verince olmaz dedim. Bana yakışmaz. Arabası, arabama poşetlerini aldım, evine bıraktım. Hatta içeriye kadar götürdüm. Unutmamış.
Evet.
Git oğlum o arkadaşa söyle. Ben oyum direkt ona demiş. Aday olsun demiş. Destekliyorum demiş. Yani böyle e, bunu zaten yapmamız gerekiyor bireysel olarak. Benim yapımda bu zaten var. O yüzden de adaylığımı açıkladıktan sonra da yani sabahtan akşama kadar ofisim dolup dolup boşalıyor çok şükür. Ben biraz da gezerim mesleğimden dolayı. Her gittiğim yerde tek bir cümle kullanıyorlar. Söz diyorlar. Aday ol, O istemiyorum. Hala ben aday değilim.
Tabii.
Hala aday aday sürecindeyiz. O yüzden hani e, tabii ki ben ne kadar tanınırsam, e, biraz önce de söyledim, kardeşlerim var, farklı sektörlerde çalışıyorlar. Onları da tanıyorlar. Ondan dolayı da. Onun dışında mesela çok önemlidir. Belediyeciliği iyi bilirim. Neden iyi bilirim? Ee, babam belediyeden emekli. Benim çocukluğum neredeyse belediyeyle büyüdük. Belediyeyle yattık, belediyeyle kalktık. Emekli olana kadar. Ondan sonra tabii ki biz büyüdük. Zaten görüyor mesleğimizden dolayı. Su işlerinden e, emekli oldu. Bilirim. Ondan dolayı da bilirim. Onu da çok iyi tanırlar babamı. Ondan dolayı halk bizzat zaten tanıyor.
Evet.
Kendimizi tanıtma konusunda hiçbir problemim yok. Mesela örnek vereyim, benim e, hani aday aday süreci içerisindeyim. Benim gazetem de yayın hayatına devam ediyor. Hala benim gazetemde kendi reklamım dahi yok. Buna ihtiyaç duymuyorum bir, bir de etik görmüyorum. Neden? Çünkü benim gazetemse beni e, aday olmadan, hatta aday adayken yapmasını e, yazı işleri müdürümüze rozetimizi çıkarttık, ona taktık. Bundan sonra siz görevlisiniz bu konuda dedik. Bağımsız hareket edin. Çünkü yakışan o olur.
Tabii.
Biz gönüllere girmesek zaten e, zafere ulaşamayız. Biz gönüllere girdiğimizi düşünüyorum. Çünkü halkın tepkisi bu yönde. Bizzat geziyorum. Allah'ın izniyle adaylığımız açıklanırsa e, partimiz de inşallah AK Parti'nin ilçemizde e, belediye başkanlığı seçimlerde aldığı oyun üstüne çıkartacağım. O da bir kesin inşallah Allah'ın izniyle. Çünkü e, el elin aynasıdır derler. Ondan dolayı çok iyi biliyorum. Dediğim gibi halk beni çok iyi tanıyor. Esnafım orada, gazeteciyim. Orada doğdum, büyüdüm. Çocuklarım okullarda, e, efendim söyleyeyim kardeşlerim orada, ailem, akrabam hepsi orada. Hiçbir yere gitmedik. İlçemizin tozunu da toprağını da biz yuttuk. İnşallah Allah kısmet ederse bu şekilde olduğu için de çözmeye çalışacağız.
Ee, Mehmet Bey, programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ee, buradan son olarak e, izleyicilerimize, Gemereklere neler söylemek istersiniz? Duygu ve düşüncelerinizi alalım.
E, şöyle ilk önce tabii ki adaylığımızın kesinleşmesini bekliyoruz. Bu konuda e,
Kendinizi e, avantajlı görüyor musunuz bu konuda? Ya da e, diğer aday adaylarına göre, tabi bu bir yarış nihayetinde ama şanslı olduğunuzu düşünüyor musunuz?
tabii e, şöyle e, Cumhurbaşkanımızın söylediği bir söz var. Halkın istediğini yapacağız diyor.
Evet.
Bütün siyasi partilerin hedefinde olduğu gibi AK Parti'mizin de hedefinde kazanmak var.
Tamam.
Biz de bu konuda Çok şükür sicilimizle alakalı bir problemimiz yok. Çok şükür. Binlerce şükür. Hep çalıştık, hep çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Bundan dolayı da yani partimiz de yoğun, ciddi bir araştırma içerisinde. Görüyoruz. Biz de e, tabii ki genel merkeze gittik. Gerekli görüşmeler yaptık. Yapmaya devam ediyoruz. Bu konuda e, kendimi çok yüksek e, derecede aday olarak görüyorum. Neden? Aranılan buysa, aranılan kan diyor ya hani.
Evet.
Buysa işte biz buyuz. Ee, inşallah büyük ihtimal, büyük ihtimal adaylığı alacağız diye düşünüyorum. Ee, tabii ki e, burada takdir yine partimizin, büyüklerimizin, onlar ne derse biz yine yanında olmaya devam edeceğiz. Desteklerimiz de devam edecek. O konuda hiçbir kuşku olmasın. Ben büyük ölçüde bekliyorum adaylığı. Neden? Hem halkımız istiyor, hem ikili görüşmelerimiz çok güzel, mükemmel geçiyor. Hiçbir problem yok kesinlikle. Evet. Ama çıkıp da dediğim gibi biraz önce gazeteciyim, e, direkt ben aldım diyemem.
Tabii.
Olmaz. Etik de olmaz. Neden? Daha aday adaylığı süreci devam ediyor. Kesin bir şey olsa zaten gazetemiz yayınlar.
Tabii.
Bütün yayın kuruluşları da direkt söyler. Yani e, kulaktan duyma şeylerden ziyade direkt e, bayın, e, yasın, e, pardon, basın yayın e, örgütlerinden, kişilerden, gazetelerimizden öğrenebilirler direkt. Bunu söyleyeceğim. Onun dışında hani bir ön, önceki sorunuz vardı ya, sonlandırıyor.
Evet.
Öncelikle Ekspres ve İrade gazetesine, yöneticilerine, bütün personele çok çok teşekkür ediyorum. Buraya davet ettiğiniz için, bu imkanı sağladığınız için. E, takip ediyoruz. Güzel bir yayın hayatınız var. Başarılar diliyorum. Onun dışında vatandaşlarımız zaten beni tanıyor. Herkese de şu sözü veriyorum ben. Ben Mehmet Bozduman olarak inşallah geldiğim zaman üç kademeli bir şekilde kırk bir gün, altı ay ve beş yıl şeklinde projelerimi yayınlayacağım. Yayınladığım zaman da inşallah size, partimize ve Türkiye'mize güzel bir örnek belediyecilik anlayışını getireceğime inanıyorum. En başta herkesi eşit mesafede, adaletli, adalet çerçevesinden çıkmadan hizmet edeceğime buradan söz veriyorum.
Evet.
Bunu söyleyeceğim. Herkese teşekkür ediyorum. Beni dinledikleri için. Ee, teşekkür edemediklerime de, ismi aklıma gelmedi ya da onlara da tek tek teşekkür ediyorum. Kusura bakmasınlar. Benim söyleyeceklerim bunlar.
E, e, ayağınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz Mehmet Bey. E, çıkmış olduğunuz yolda da bir kez daha başarılar diliyoruz. E, değerli izleyenler, e, Sivas gündeminin nabzını tutmaya devam ediyoruz. E, Sivas Ekspres ve Sivas İrade gazeteleri olarak, gazeteleri olarak e, yepyeni konu ve konuklarla ekranlarınızda olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.